Biraz dinleneyim bari Yusuf Ayaz da dışarıdayken. O kim ya? Allah Allah. Yusuf Ayaz da dışarı çıkmıştı ama Yusuf Ayaz gelmiş olamaz herhalde bu kadar çabuk.
Sularını
Babacığım sen mi geldin? Hoş geldin, gel gel. Ben de biraz uzanayım dedim Yusuf Ayaz.
getir.
Aa, iyi yapmışsın babacığım. Ver bunları şuraya koyayım ben o zaman da. Çok iyi yapmışsın. Teşekkürler. Teşekkürler babacığım, eline sağlık.
Bu ne?
O ne? Yusuf Ayaz onlar ne ya?
Bilmem.
Allah Allah. Oğlum ben içerideydim. O yumurtaları kim koydu oraya?
Bilmem.
Oğlum sen getirmedin değil mi? Bana şaka falan yapmıyorsun.
Ben dışarıda arkadaşlarla oynadım. Ormana gittim, su doldurdum, geldim.
Allah Allah. Oğlum bunlar gerçek yumurtaya benzemiyor mu Yusuf Ayaz? Aa, değişik bir yumurta.
Aa, bu salak.
Aa, niye sallanıyor o yumurta? Ne çıkıyor? Aa, içinden bir şey çıkıyor Yusuf Ayaz. Ne oluyor? Aa, Yusuf Ayaz oğlum bu yumurtanın içinden aslan çıktı.
Evet.
Eyvah, bu yumurtalar sihirli mi yoksa?
Yok, çok eğlendim ben.
Oğlum aslan burada, bizi yemesin. Bu nereden geldi? Yusuf Ayaz oğlum bunu nasıl...
Aslan kardeş, oyun içine girer misin?
Oğlum öyle deyince giriyorlar mı? Bak girmiyor işte, aslan hala burada. Eyvah Yusuf Ayaz şuna bak, bize hır yapıyor. Oğlum çok korkuyorum ya. O değil, bu yumurtaları kim bıraktı buraya?
Bilmem.
Eyvah, büyücü mü bıraktı, ne yaptı ya?
Bilmem.
Sihirli yumurta bırakmışlar buraya Yusuf Ayaz.
Ben dışarıda büyücüyü gördüm.
Hop oğlum, o zaman büyücü bıraktı kesin. Dur dur. Deminki söylediğini bir daha söyle, belki girer.
Aslan kardeş, yumurtana girer misin?
Bak hadi aslan kardeş yumurtana girer misin? Aa, Yusuf Ayaz girdi. Eyvah girdi Yusuf Ayaz. Oğlum bu yumurtayı ne yapacağız? Şuraya bırakayım mı? Çok korkuyorum ben ya.
Şuraya.
Oğlum kırılmaz değil mi? Dur şuraya bırakayım da kırılmasın Yusuf Ayaz. Kırılırsa var ya aslan bizi mahveder.
Çatlatmış bu da.
Eyvah aslan girdi çıktı içine, ondan herhalde çatladı. Yusuf Ayaz daha dokunmasak mı? Oğlum niye sallıyorsun daha? O da ne ya Yusuf Ayaz, sallama bak bir şey çıkacak içinden.
Bir şey çıkmaz.
Oğlum çıkabilir, demin çıktı ya. Eyvah geliyor, çıktı işte. Ay Yusuf Ayaz şunun şirinliğine bak. Ne kadar şirin, bundan korkmuyoruz. Kedi çıktı bir tane. Aa. Ay Yusuf Ayaz bundan korkmayız oğlum. Ne kadar tatlı ya. Şuna bakar mısın? Aa, çok iyi.
Bir şey diyeyim mi baba?
Yusuf Ayaz bu kedi bizim olsun ya. Yumurtaya girmesin geri.
Sana bir şey diyeyim mi baba?
Söyle oğlum.
Çok kötü bir şey olacak.
Ne olacak babacığım?
Elin yumurtanın kakası kok.
Eyvah evet, tavuğun poposu kokacak elim ya. Tüh Yusuf Ayaz bunu nereden düşünemedik oğlum ya. Oğlum bu kedi bizim olsun mu ya?
Evet.
Bu kediyi yumurtaya koymayalım ya.
Evet, şuraya koy.
Aa ama büyücü kızabilir bize.
Evet.
Eyvah evet büyücü kızabilir. Bunu da koysak mı? Yoksa birazdan biraz oynayalım ya. Dur kedi. Bak şuna bak nasıl da kaçıyor sağa sola Yusuf Ayaz ya. Zıplama ya zıplama, biraz seveceğim seni sadece. Ay Yusuf Ayaz durmuyor oğlum, bu kedi kaçıyor sürekli.
Son bir
Dur.
Dur şunu.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Oğlum şunu yumurtasına sokalım mı geri kediyi? Hadi söyle sen sihirli sözcüğü.
Tavşan kardeş.
Tavşan değil ki bu, kedi ama.
Kedi kardeş, yumurtana girer misin?
Kedi kardeş hadi yumurtana girer misin? Ay Yusuf Ayaz girdi. Ona dokunmayalım oğlum. Babacığım ona dokunmayalım ya.
Ben de korkuyorum. Kötü bir şey çıkar belki.
Oğlum her an her şey olabilir. Büyücünün ne yapacağı hiç belli olmaz.
Evet.
Bunları neden bizim eve gönderdi büyücü ya?
Bilmem.
Allah Allah.
Bir bakalım güzel bir şey gelir herhalde.
Oğlum iyi mi kötü mü bilmiyorum. Karar veremedim ki ya. Sen ne diyorsun? Baksak mı? Yusuf Ayaz oğlum çok da korkuyorum ama. Oğlum dur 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 sallama, kıracaksın şimdi. Eyvah eyvah. Aa Yusuf Ayaz, ejderhanın ne işi var bizim evde? Oğlum ejderha çıktı, şuna bak.
Evet.
Eyvah büyücü ne yaptın? İşte büyücü bütün kötülüğünü ortaya koydu şimdi.
Ben onların benim dişlerimi gösterip geliyorum baba.
Dur oğlum yaklaşma. Eyvah oğlum gel buraya, dinozorlara yaklaşma. Gel buraya Yusuf Ayaz oğlum, bir şey yapacaklar sana. Gel gel gel. Eyvah ateşleri gelecek sana. Gel bak lav atıyorlar, yerde lav var gibi. Gel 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 gel.
Yedim ben onu.
Oğlum yiyemezsin dinozoru. Nasıl yiyeceksin kocaman dinozor?
O dinozor değil ya.
Ejderha bak korkudan var ya ne diyeceğimi unutuyorum ya. Bak korkudan ejderhaya dinozor diyorum ya Yusuf Ayaz. Oğlum bunu hemen göndermemiz lazım. Nerede bunun? Eyvah Yusuf Ayaz bunun yumurtası orada kaldı.
Nerede?
Masanın üstünde kaldı. Nasıl? Dur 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 dur. Oğlum dur. Oğlum ben korkuyorum. Sen niye hiç korkmuyorsun? Allah Allah. Sen nasıl bir cesursun Yusuf Ayaz böyle? Dur oğlum o dinozor bizi ejderhayı sokacağız içine. Gel gel ejderha burada. Yumurtayı bana ver şimdi. Kırılabilir senin elinde. Ver bana.
Koydum ya ben.
Oğlum öyle elle aldım. Sihirli sözcüğü söylemeden nasıl koyacağız? Gel buraya. Eyvah eyvah ya Yusuf Ayaz sihirli sözcüğü söyle.
Ejderha kardeş, yumurtana girer misin?
Evet ejderha kardeş lütfen yumurtana girer misin? Aa, Yusuf Ayaz girdi, bu da girdi. Oh be Yusuf Ayaz bu yumurtaları hemen imha etmemiz lazım. Balkondan aşağı atalım bunları pat pat pat.